Haydi! Kendime, kendime, ağlıyorum kendime, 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 ağlıyorum kendime. Sanki üç dört güzeller içinde bir sen seçtim, kalbimi sana, ben sana. Benim için bir kendinizi ölesiye alkışlar mısınız? Çok hoşsunuz. Çok onurlandım. Çok teşekkür ediyorum. Efendim bu güzel gecede bize bu güzellikleri yaşatan kıymetli belediye başkanımız için de kuvvetli bir alkış istiyorum. İşte böyle ilişkiler olmazsa onun gıyabında bütün belediye başkanı yardımcılarımız var. Hepsine sonsuz teşekkürler ediyorum. Ben sonsuz teşekkür ediyorum hem kıymetli başkanımıza hem onun gıyabında değerli başkan yardımcılarımıza. Şevtari ya şevtari, deramın abari, adır kerduzlarımı, şimdi salondayız. Hazır mı? Ölüm korkutmuyor, seven kalbim. Eller dönsün de yaşa, Esenyurt yaşa. Hele ağlasa, hele ağlasa, eğer anay vermezse, bütün eller havaya. Serçe parmaklar hazır mı? Hazır mı? Herkes yanındakinin parmağını tutsun bakalım. Aynen. Halayın amacı nedir? Bizleri birbirimizle bağdaştırmak. Medigome, Tedigome, Mala bakır, vay vay çaydan gel. Bir daha Mustafa çıkmış pazara. İnşallah gelmez nazara. Kara kaş kaytan ne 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 ne. Medigome, Tedigome, Mala bakır, vay vay bir daha gelsin. Medigome, Tedigome, Mala bakır, vay vay o zaman ıslıklar çalsın ıslıklar.
Hay gidi, hay gidi. Şirine şemamuke, lebe gidi zeydoke, mecnate zılawe, ve kaşgılata. Can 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 cane, vere meydane, dileme perxweşe, vere dilane, vere dilane. Sonra yapacağız sonra. Mustafa çıkmış pazara, İnşallah gelmez nazara. Kara kaş kaytan bıyık, ne cavre camın, bele serimin, ne cavre camın, bele serimin, rındamın, yavramın, çen Helal olsun oynayanlara. Şöyle bütün eller bir alkış olsun, alkış. Son, iki, üç, dört. Mendilim, mendil, mendilim, mendilim, mendil aman. Mendilim, mendil, mendil, esmer ka mendil aman. Neden duyalım o zaman? Hazır mısınız? Son, iki, üç, dört. Ay akşamdan ışıktır. Ay akşamdan ışıktır. Bizim oğlan aşıktır. Bizim oğlan aşıktır. Bütün salon söylesin. Ay akşamdan ışıktır. Ay akşamdan ışıktır. Bizim oğlan aşıktır. Dıla, dıla. Kardeş Türküler, Kardeş Şarkılar, Kardeş Halaylar adı altında inanılmaz güzel bir festivalde Maral konseri oluştu. Ben bundan çok keyif duydum. Çünkü halayın da diğer bir adı omuz omuza kardeşçe hep beraber coşkulu halaylar yaratmaktı. Bugün sanıyorum bu havayı teneffüs ettik hep beraber, sevenlerimizle beraber. İnanılmaz güzel bir konsere imza attık. Çok keyiflendim. Çok güzeldi. Bunun için harbiden emeği geçen bütün emekçi kardeşlerime öncelikle çok teşekkür ediyorum.
En kıymetlisini de kıymetli belediye başkanımız Kemal Deniz Bozkurt Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun ki bizi bizim kültürümüzde olan kardeşlerimizi bir araya getirip e, bu köprüyü oluşturması. Kaldı ki bunun yanı sıra her bölgeden de insanlar gelmiş. Bugün konserde Malatyalılar vardı, Karslılar vardı, Ağrılar vardı, Bingöllüler vardı, Diyarbakırlılar vardı. Sayabileceğim o kadar çok e, kültür vardı ki bu beni çok mutlu etti. Dolayısıyla ben emeği geçen bütün dostlarınıza, bütün ekip arkadaşlarınıza, kapıdan içeriye kadar, mutfağa kadar kimin emeği geçmişse sonsuz teşekkürler ediyorum. Başkanım çok kıymetlisiniz.